Nevresimlerle karşınıza gelmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Marianna nevresim takımı. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, gördüğünüz bu çiçekli, yapraklı, harika, içimizi ısıtacak, açacak harika bir ürün olmuş yine. 4 parçadan oluşmakta Marianna nevresim takımımız. 2 adet yastık kılıfım var 50'ye 70 santim standart ebatlarda. 1 adet çarşafım var 200'e 220 santim ebatlarında. Nevresimimin ebatları ise 220'ye 240 santim ebatlarında. Bu ürünümüzü çift taraflı olarak kullanabilmekteyiz. Hemen göstermek istiyorum. Çarşafımız da aynı desende bu arada. İsterseniz çiçekli bölümünü, isterseniz bu şekilde geometrik bölümünde kullanabilmektesiniz. Ürünümüzün Marianna nevresim takımımız. Yatağımızın üzerinde serili olan rengi sarı olarak geçmekte stoklarda. Bir de burada yer alan hemen mavisini göstermek istiyorum siz değerli takipçilerimize. Bakın mavisi de gerçekten güzel bir ürün olmuş yine. Evet, ürünümüzü beğendiyseniz eğer her zamanki gibi Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz.